Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bilgisayarda internetin olmadığı yerlerde ne yapacağımızı göstereceğim. Yani internet bağlantısının açık olacağını göstereceğim. Şimdi videomuza geçelim. Benim bilgisayarım Expert arkadaşlar. Bu bütün bilgisayarda olabilir bence. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şuradaki internet biliyorsunuzdur. Şuradaki şey internettir. Şu çarpı olan yer internet. İnternet açık olması için oradaki şey açık olması gerekiyor. Şimdi onu nasıl yapacağımızı size göstereceğim. Arkadaşlar şuradaki tuşa basılı tutacaksınız. Sonra şuradaki tuşa basılı tutacaksınız. Sonra da bırakacaksınız. Ve açık oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.